Evet arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde size acele ve acemilikten bahsedeceğim. Çok önemli bir konudur aslında. Yani genel anlamda yeni araç kullanmaya başlayan arkadaşlarınız, zaten yeni araç kullanmaya başlayan biri, yeni yemek yapmaya başlayan biri değil mi? Bir mağazada yeni görev, ilk defa görev alan biri.
Acemidir.
Öyle değil mi?
Aynen.
Yani o konuda acemidir. Ya da bir bilgisayarın başına ilk defa oturan biri acemidir. Yani bizim halk deyimimizde acemi. Acemi ne demek o zaman? Eşittir. Bir işe henüz başlamış, bir işi henüz tanıyan, bir işte henüz beceri sahibi olmaya başlamış, yani başlamak, henüz başlamış kişilere biz acemi diyoruz. Henüz başladığı için de birçok handikapı içerisinde barındırır. Yani birçok riski, handikapı içerisinde barındırır. Acemi ve acele yan yana geldiği zaman arkadaşlar, ikisi bir araya geldiği zaman ateşle barut gibidir söyleyeyim. Gerçekten öyledir. İkisi yan yana geldiğinde acemi ateştir. Hatta öyle demeyelim. Tamam öyle diyelim. Acemi ateştir. Acele baruttur. Hatta tam tersidir bence. Yani ne fark ederse. Çünkü <laughs> gerçekten acele ateştir herkes için. Acemi de baruttur. Yani yan yana geldiği zaman patlar. Burada bir duralım, bir rampa kalkış yapalım sana zahmet. Yan yana geldiğinde bu ikisi bir infilaka, bir infiale, bir sıkıntıya muhakkak sebebiyet verecektir. Hazır olduğunda kalkabilirsin. Acemiyi anlatmıştık. Arkadaşlar, acemilikten kaçabilme ihtimaliniz yok. Var mı?
Yok.
İnsan olarak yok. Hatta ben otonom diye bir ders çekmiştim. Gerçekten herkesin izlemesini tavsiye ederim. Acemilik insanın fıtratında olan bir şeydir. Yani o yüzden rahat konuşabiliyorum. Ben de acemiydim. Ben de yürürken çok tökezledim. Konuşurken konuşamadım. Yazı yazarken düz çizgileri zor çizdim. Klavyede adımın baş harfini aradım. Yani adımı arayarak yazdım, buldum. Hatta bir de teyit ettim. Acemilikten kaçamazsınız. Yani kaçma ihtimaliniz yok. Acemi olacaksınız. Ama aceleden kaçabilirsiniz. Acele nedir? Bir işi olması gereken zamandan daha çabuk yapabilmeye çalışma. Hatta şunu diyeyim, kapasitenizin üstüne çıkmaya çalışmadır. Burada bir kere daha duralım. Biraz o kamyonun arkasında dün yapmıştık bir öğrencimle burada. Senle de bir geri yapalım mı? Sen geri yap, ben hem dersi anlatayım burada. Ben biraz seni kendi haline bıraktım. Yarın itibariyle park derslerine başlayacağız. Şunu söyleyeyim. Şeyde kalmıştık değil mi? Acelede.
Aceleden kaçabilirsiniz arkadaşlar. Herkes kaçabilir. Yeni başlayan da normalde yıllardır kullanan da, yani bu işte tecrübe sahibi olan arkadaşlar da aceleden kaçabilir. Aceleden kaçmazsak ne olur? Genellikle büyük problemlerin, bütün sorunların başında acele geliyor. Ben bununla da ilgili bir teori anlatmıştım. Domino teorisi. Yani acele dokunduğunuz ilk taştır diye gider. O da videolarım içerisinde var. Eğer izler dinlerseniz istifade etmiş olursunuz. Acele ve acemilik yan yana geldiği anda dediğim gibi infilak olabilir. Yani ateş ve barut gibidir. Lütfen acemilikten kurtulamayacaksınız. Yani kurtulamayacaksınız derken yani başlangıçta muhakkak acemi olmak zorundasınız. Bunun için söylüyorum yani kurtulacaksınız zamanla tabii ki. Belli tecrübelerle. Fakat aceleden her an kurtulabilirsiniz. Sen, ben, yani beni izleyen, ekranda beni izleyen bütün arkadaşlar ya da kullanan bütün arkadaşlar aceleden kaçınabilir. Acele şuna benzer. Ben geçen gün, evet öne doğru gidebiliriz. Bir öğrencimle ders yaptığımda bana dedi ki, ben ona kalkışla ilgili bir şey izah etmiştim. Kalkış yapıyordu. Ama dedim bak bu böyle değil. Ben daha tok bir kalkış istiyorum dediğimde bana dedi ki ha bir an önce mi yapayım hocam dedi. Tok kalkış eşittir bir an önce mi yapayım dedi. Ben dedim ki hayır. <clears throat> İyi bir eğitmende, iyi bir öğrenci de daha henüz, geçelim oradan sonra sağdan girelim içeri. İyi bir öğretmen öğrencisinden, yeni başlamış ilkokul öğrencisinden asla bir an önce yapmasını istemez. Doğru ve güzel yapmasını ister. Sağdan gidelim lütfen. Doğru ve güzel yapıyorsanız iş olmuştur. Bir an önce yapıyorsanız olmaz. Muhakkak bir yerde bir problem yaşarsınız. Yani yapacağınız şeyleri lütfen dikkatli, kontrollü, tamamen mantık çerçevesinde ve aracın teknik ölçüleri çerçevesinde, yani debriyajı birden çekerseniz stop eder. Ya zaten bilen birinin de debriyajı birden çekmemesi lazım. Stop etmese bile ileri fırlar bu defa. Gaza fazla basarsanız, debriyajı birden çekerseniz ileri fırlar. Bakın debriyajı birden çekmekle alakalı söylüyorum. Fazla basıp birden çekerseniz ileri fırlar. Az basıp birden çekerseniz stop eder. Her halükarda işi debriyajla yapmanız gerekiyor. Halbuki debriyajı kontrollü çekseniz, az da bassanız, çok da bassanız araç stop etmez. Az da bassanız, çok da bassanız araba ileri fırlamaz. Ne kadar basit değil mi? Yani demek ki işin içerisine acele girmemeli. Kesinlikle. Acemi ve acele yan yana gelmemeli. Acele ettiğiniz anda problemlerle karşı karşıya kalacaksınız. Bu kaçınılmaz.
Yani bir an önce yapmak değil, doğruyu yapacaksınız. Yani klavyenin başına ilk oturduğunuzda, ilk defa oturduğunuz günü hepiniz hatırlayın lütfen. Herkes hatırlasın. Her biriniz, Ahmet olan arkadaş A'nın yerini aramıştı. Murat olan arkadaş M'nin yerini aramıştı. Çetin olan arkadaş, doğru mu? Ç'nin yerini aramıştı.
Doğrudur.
Ve aramakla birlikte bulup bastıktan sonra bir de monitörde teyit etmişti bakarak. Amaç neydi? Çetin'i hızlı yazmak değildi değil mi Çetin? Doğru yazmaktı.
Evet. Doğru yazmak.
Acemiyseniz doğru yapmaya çalışın. Bir an önce değil. Kapasitenizi aşmayın arkadaşlar. Kendi kapasitenizi sizden daha iyi bilen hiç kimse yok. Bırakın insanlar sizi acele ettirebilir, korna basabilir, hadi yap diyebilir, niye duruyorsun diyebilir. Acele ederseniz daha büyük hatalar yaparsınız. O bahsettiğim teori ortaya çıkar. Acele dokunduğunuz ilk taştır. Dokundunuz, hadi anlatayım. Buradaki diğer taş küçük hatadır. Acele ettiğiniz zaman küçük hata yapar. Burada artık heyecanlanmaya, heyecanla birlikte büyük hataya, büyük hatayla birlikte de paniğe yol açar. Ve artık önünü alamazsınız. Çünkü taşa dokunmuşsunuzdur ve devirmeye başlamıştır. Domino teorisi. Yani lütfen dikkat edin. Aceleyle, yani şuna dokunmayın, hiçbir sorun yaşamazsınız. Bırakın herkes, inanın yeryüzündeki herkes, çok az istisnası vardır ama istisnalar kaideyi bozmuyor. Ben kaideden bahsediyorum. Yeryüzündeki hemen hemen herkes arabaya ilk oturduğunda çok yavaş kalkmıştır. Arabayı stop ettirmiştir. Hala da ettiriyordur. Yani pat diye kalkmamışlardır. Hiç kimse doğuştan patır kütür bu şekilde yürümemiştir. Biraz daha kontrollü inelim. Kasis var ya onun için. Kasiste de frene basmayacağız. Kasisten önce. Hazır dersin arasına dersin. Kasisten önce fren kullanacağız. Gayet de iyi gidiyorsun bu arada. Hiç kimse doğuştan konuşmamıştır. Bakın arkadaşlar, bununla bunun ne alakası var diye düşünmeyin. Dedik ya, acemilikten kaçamazsınız. Yürümenin acemiliği, konuşmanın acemiliğidir bunlarda. Yazmanın acemiliğidir ilkokul 1'deki o yazma çabalarınız. Okumanın acemiliğidir okuma çabalarınız ilkokulda, öyle değil mi?
Aynen hocam.
Klavyenin acemiliğidir. Hatta iyi araba kullanan biri bir arabaya, başka bir arabaya geçtiğinde el freninin yerini arar. Bu arabada birçok insan el freninin yerini bilmiyor. <laughs> Adam 20 yıldır araba kullanıyor. Oto elektrikçisine gittim, kaputunu açamadı arabanın. Ben hatta ilgileniyorum, dedik ya beyefendi gelir misiniz kaputunu açın. Ya her şeyin acemiliği var. Lütfen acele etmeyin. Hata yaparsınız. Bu hata sizi paniğe ya da heyecana ve o da sizi daha büyük bir hataya götürür. Acele etmeyin. Acemi, acele. Yan yana geldi, ne oldu? Bom.
Tamam.
Doğru mu?
Aynen hocam.
Ateş ve barut hiçbir farkı yok. İkisi de negatiftir çünkü. Bu negatiften kurtulursunuz ama zamanla. Acemilikten dedik ya, bu da otonom. Yani en zeki insanda 300 tekrarla reflekse dönüşen bir şeyden bahsediyoruz. Bu insan kimyasıdır. Değiştiremezsiniz. Mümkün değil. Mümkün değil.
Bu yüzden biliyorum sizin harflerin yerini aradığınızı ilk oturduğunuzda. Ben de öyleydim. Yani lütfen bunu değiştirme. Acemilikten kurtulursunuz ama süreç ister. Fakat aceleden aynı anda kurtulabilirsiniz. Ben sizin aceleden kurtulmanızı istiyorum. İnanın her şeyin başı acele arkadaşlar. Bütün negatif unsurların başı acele. Bir kere anlatmıştım, bir daha söylüyorum. En sevdiğim atasözlerinden biridir. Belki de deyimdir. Yine beni oradan eleştirirsiniz sonra, eleştirin. <laughs> Geç olsun güç olmasın arkadaşlar. Geç olsun güç olmasın. Çok güzel. Acele işe şeytan karışır. İki düşün bir söyle. Hep acele işaret eder. Bakın geç olsun güç olmasın içinde acele geçmez ama aceleden bahseder orada. Yani ne olur dikkat edin. Acele etmeyin. Bak burada mesela normalde debriyajı kullanabilirsin. Çünkü burada bir risk var.